Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşım ve benim ikinci videosunu çekiyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar ben önceden Monster Lab'da da çektim. Böyle fint vardı ya. Onun videosunu çektim. Ama bu farklı bir Monster Lab olduğu için bundan çekeceğim ikinci bölümünü. O videoyu sildim ama hala ben biliyorum. Arkadaşım Zeren ve ben. Bakalım kim kazanacak. Sıra sıra oynayacağız bu arada. 3 canımız var. Çünkü şarjı bitti onun. Şu anda sessiz sessiz bana diyor. <laughs> Ya ağlama, ben oynayacağım. 3 canım var.
Ağlamıyor.
3 canım var.
Ama herkes bir kere oynuyor.
Evet ama 3 canımız var.
Evet.
3 canımız var. Birinin adı ne? Ren N'le bitiyor. Zeren'miş adı.
Benim ismim Ha, Beren.
Beren'miş. <laughs> Beren'miş.
Benim ismimi çalan mahveder.
Senin ismini çalan birisini gördüm.
Hı?
Zeren yazıyordu. Valla.
Yemin et.
Yemin. Görmüştüm.
O kızı mahvederim bak.
Cool bir. Bir tek senin adın değil ki o. Benim de adım Betül. Bir sürü Betül var. Burada yok.
Biliyor musun, bu dünyadaki ilk Zeren olan ismi ben çıkmış.
He he, sen çıktın. Saçmalama.
Şu taraftaki kitabı kes.
Aha, buldum.
<gasps> Hayatı seçip zaten.
1-0.
Ben bittim der giderken.
Ay. Bak hangimiz kazanırsa o kadar puan kazanacağız.
Ben bittim der. Evet.
O kadar can kazanacağız.
Bir kere.
Kaybedersek canımız kırılmayacak. Bak bir anda öcüyü buraya getirmişler, tamam mı arkadaşlar?
Eğer
Bakın arkadaşlar, öcüyü buraya getirmişler. Siz de bir kitap buldunuz, böyle gidiyorsunuz. Öcüyü gördünüz ve şok oldunuz.
arkadaşlar şimdi şey yapacağız arkadaşlar.
Bu tarafa gitmek istiyorum.
Her bir kazanmada 3 puan kazanacağız.
Buradan almış herhalde. 3 puan değil, 1 puan kazan.
1 puan, tamam.
Ay. Ben korkuyorum.
Oradan değil, yanlış yere gidiyorsun.
Ay.
Yanlış yere gidiyorsun. Şimdi geç.
Kraliçeyi çek. Ah, arkamda. Gelsin bakayım.
<laughs>
Korktum Merhabalar abi.
Buraya gelemiyor.
Merhabalar. Merhaba.
Işınlandı arkadaşlar.
Ya hep ışınlanıyorlar.
Evet. Flüt de ışınlanıyordu.
Flütü çok özledim. Peti bile.
Ben de.
Ona sarılacak.
Petini de özledim. Ama bunun peti bile yok.
Siz bilmiyorsunuz.
Değil mi?
Bu çok çirkin.
Evet. Flüt daha iyi. Flüt dünyadaki en iyi kişi.
Yo, Hak Mod da daha iyi.
Aa evet.
Aa, şuradan geziyor. Burada geziyor.
Hulk mod en yok ya şu içinde şuraya oranın işte.
Buradan ebeleyebilir bizi değil mi? Buradan ebeler.
Dünyanın en iyi şeyi Hulk mod ve flüttü.
Flüt değil, Fint.
Flint.
Fint ve canavarı.
Evet.
Peti yani. <gasps> Yeee, kazandım.
Özellikle pet.
Bir puanı aldım.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Evet, sıra onda ama ilk önce bu kapansın. Bye bye, bye bye. Ölme vakti. Bye bye, bye bye.
Hayır inşallah ölmem.
Ben ölmedim. Bir artı puan kazandım. Zeren'in de 3 canı var hala.
Evet arkadaşlar sıra bende.
Ben 1-0'ım. 1-0'ım kitap bulmada. Şu parayı da alalım. Reklam çıkmasın. Reklam çıkarsa çok kötü olur.
İnşallah çıkmaz. Çıkarsa telefon kırarız.
Çıkmadı. Tam Zeren'e veriyorum.
Evet arkadaşlar.
Şu an Zeren de arkadaşlar.
Şu altındaki hediyeyi de alıyorum.
Aa, iki elmas. Onu ben alsaydım keşke. Neyse hadi gir bakalım.
Özür dilerim. Neyse. Ah.
Gir gir gir.
Hayat yaşayacağım.
Ben bu şey yaptım.
Oley.
Ali. Zeren beni hiç özlememiş arkadaşlar.
Öleyim.
Hiç aramıyor, telefonu açmıyor.
Hayır.
Ben onu 100 kere aradım, açmadı.
Ya ben seni doğum gününde 10 kere, 15 kere, 20 kere aradım. Sen açmadın ama.
Belki telefon kapalıydı. Doğum günümde aradın mı?
Evet.
Ben duymadım.
Saat 8-9 arasındaydı. Sen 8.30.
Ha. Ama Zeren annen hiç açmadı telefonu.
Gıcı.
Sen de beni özlememişsin.
Annemin o zaman...
Özleseydin sarılırdın bana.
Hayır. Annem...
Bak kere hiç görüşmemiştik arkadaşlar.
Hayır. Anne...
Zeren'le ben koştum, sarıldık birbirimize.
Ha, buralarda da hiç kitap olmuyor ya.
Ama nadir bulunabiliyor.
Evet, nadir olan.
Ama bazı yerlerde.
Dans açabilir miyim?
Zeren aç. Benim hesabıma tabii güzel olur. Baksana benim bir sürü dans. Zeren o dansı açma.
Ama ben sesli ol.
Kapatacağım. Git git.
Sesi nasıl çıkıyor? Bu kadar yeter mi?
Ben bu dansa bayılıyorum.
Ben hiç bayılmıyorum. O sırada öcü geliyor. Bak geliyor mu? Oha, orada. Bu arada kalemle onu işaret edebilirsin. Bak böyle. Basıyorsun. Böyle kalp. O sırada Zeren'in yanına öcü geliyormuş. Getirdim. Kardeş.
Aha.
Burada da olabiliyor zaten.
İlk kitabı ben buldum.
Ya hiç bulunmadı.
Ya diğerleri çok beceriksiz.
Kesin kaybedeceksin. Burada ben 4 tur oynayacağım. Bir tur bir tur 4 tur olur.
Ya bunlar çok beceriksiz ya.
Bura bu arada mısır şeyinden yer almış. Mısır şeyinden.
Evet.
Zeren buradan git. Şuradan git. Sen de hiç bilmiyorsun. Aa şuradalar, onu alsaydın.
Ha, keşke alabilseydim.
Hürre yapıyor bile. Aa şu ayı al.
Ay ay.
Bir sürü var ya Zeren. Ay senin şansını var ya. Oo.
Hepsi yakın bir de.
Hepsini bulabilir misin acaba?
Kaybedeceğiz gibi hissediyorum ama. Güneşi alan kişi ölmüş.
Şurada kalp daha yakında. Bak oradan akması gelebilir.
Evet.
Git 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 git.
Kesin kaybedeceğimiz için ben
Oradan gitmiyoruz. Ha, oradan gidebiliyoruz.
şey yapacağım, bir delilik yapacağım.
Ne yapacağım?
Ya inşallah yetişebilirim.
Yetişemeyeceğim zamanına.
Tamam. Bye bye.
Arkadaşlar arkadaşım gidiyor, o yüzden videoyu kapatıyorum. Bye.